Evet sevgili arkadaşlar, e, şu ana kadar Adana'nın çeşitli yerlerinde yürüdüm. Fakat şunu gördüm, e, biz hani insanlar <laughs> birbirimizi yiyoruz, bitiriyoruz, şikayet ediyoruz ama bu boşluktan, sessizlikten, ölü şehirden, şehirlerden daha doğrusu, e, yani insansız yaşamanın da zor olduğu ortaya çıktı bence. Geçenlerde video izledim. New York bomboş, Paris bomboş, Milano bomboş, Roma bomboş, İstanbul bomboş. Tabii yasaklı günlerde. Evet. Güvercinlere kalmış vaziyette Adana'nın Gazi Paşa Bulvarı. Evet, nerede kalmıştım? Şunu demek istiyorum, yani hakikaten insansız da olmuyor. Demek ki bütün şehirleri şenlendiren, canlandıran insan hayatı. Ee, bakıyorsunuz boş köpekler, kediler, kuşlar hür. Ama hepsi de yemek arıyor, yiyecek arıyor. Ee, bunu da çoğunlukla insanlar yaratıyor. Yani insanlar olmasa demek ki bu hayvanlar açlıktan da ölebilir. Büyük bir ihtimalle. Ben öyle gözlemledim kendime göre. Düşünebiliyor musunuz? Bakın her yerde bütün mağazalar bomboş, kiralık. Gerçi Haziran ayında, yani önümüzdeki bir hafta içinde açılacağı söyleniliyor ama ne derecede sağlıklı olacak onu da zaman gösterecek. Evet, şu anda Gazi Paşa Bulvarı'ndan e, Valiyolu Caddesi'ne doğru yürüyorum.